Vın bas gaza işte sana tas kafa.
Mesut Bulut gündemden düşmem ben, sen gülsen hem eğlensek videolar çeksem boş durmayı sevmem.
Adam fiyat 500 yapmış. Tezgah lan bu.
Tezgah lan.
Teşekkür ederim. Ne vereceğim bize? Özge şu an mutlu. Niye? Evden 1500 tane oyuncak gitti. Oo.
Bas gaza işte sana tas kafa var mı?
Diyorlar. Bir daha. İçini mi?
Aynen. Adını kalbimde taşıyorum abi.
Oğlum bu sözleri var ya yengen söylemiyor. Tezgah lan bu.
Bu da sana küçük bir hediyem olsun.
Alkışlayın. Alkışlasanız oğlum. Tuzaklara düşmeyin.
Barbie var, o gözünle takip ediyor bizi böyle.
Bilirim sana. Özgür, şu an ne hissediyorsun? Toyse Toys'un önündeki kuyruğu gördün.
İnanılmaz bir sıra var. Çok şaşırdım. 7'den koca koca adamlar sıra bekliyor. Böyle bir şey yok. Hafif kepengi kaldırdılar. Alttan geçmeye çalışıyor insanlar. Sanki bedava Apple dağıtıyorlar. İnanılmaz, çok şaşırdım.
Dükkan açılana kadar yan tarafta geldik, çay içiyoruz abi. Bu arada herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Gerçi bu videoyu şu an 3 Eylül izliyorsunuz ama kutlamak istedim. Çılgın Şarkiler büyük ihtimal şu an içeriye doğru giriyorlar. Başlamıştır yani, büyük ihtimal kepenk açılmıştır abi. Biz de yavaştan çıkacağız. Bu mekana gizlice girdim kafamda kaskla. Kask olsun abi. Ne yapıyorsunuz? Belediye başkanı gibi olduk anasını satayım.
Şu içinde küçük bir şey var da.
Yazılmış bir aşk mektubu var. Geldik mekana giriyoruz. Özge gel gel, sen benim asistanımsın. Asistan yanda durur. Bismillahirrahmanirrahim. Özge bak, aha bulduk. Özge ile bebek. Mekana an itibariyle giriş yaptık. Burada bir sessizlik var ama asıl piranaların hepsi yukarıda. Gizlice yukarı çıkmam gerek. Beni burada yakalarlarsa. Gelin oğlum, kalabalık girelim içeri. Kurtlar Vadisi operasyonu başladı. Ne haber? Hoş bulduk. Abi yukarıda bak. Ellerde şöyle taşınıp birinci kattan aşağı atsınlar beni.
Vın bas gaza işte sana tas kafa var mısın yok musun?
Başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bak çaktırma, çaktırmayın. Çaktırmayın. Nasılsın abi? Seni gördüm daha iyi oldu. Çılgın Şarkiler şu an eşeğiyle yürüyoruz.
Let me show you what I got.
Ya şu lensi bir sil artık ya.
Abi hadi çektirebilir miyim?
Gel.
Zamanlayıcı dur. Bekle. Neden 5 saniye? Euzu billahi mineş. Bak bunu gel abi. Türk mühendislere sesleniyorum. Adam fiyat 500 yapmış. Özge bak bizim arabayı yapmış çocuk. Bir gençlerin önünü açın.
Bak üstad, aylardır ikna etmeye çalışıyoruz saçını kes diye. Yarın beni dedi Mesut Bulut'un oraya götürürsen dedi keseceğim dedi. Bak.
Abi resmen saç kesilme olayına vesile olduk ya. Abi ciddi ciddi çocuğun saçını kesmişler.
Burada buldum, çok mutluyum şu an.
Derslerine bu kadar uğraşsan okul birincisiydin ha.
Bir şey diyeceğim, arabayı imzalasana.
Bil bakalım ne eksik.
Ne eksik abi?
Keçeli kalem.
Yok, bende var.
Bak işte görüyorsun bak.
Ama bak çok anlamlı bir hediye vereceğim.
Çok anlamlı.
Çok anlamlı.
Bunun çenesi yok mu yoksa model mi böyle?
Öyle abi.
Şuraya. <laughs> Alın bunu da. Cebime koyayım. Özge Hanım şunu da alın abi. Evin içi var ya dinozor timsah doldu.
2,5 yaşından beri
Kaç tane oldu?
1000 olacak.
Hedef kaç araba?
Yani bilmiyorum.
Bu arabaların sonu yok. Oh. Ha, şu düştüğümüz hallere bak.
Abi de gözlük bezine imza alacağım.
Gözlük bezi mi? Bunu literatüre geçin, bu da bir ilk. Ama en güzel de buna atıldı ya.
Gel abi al.
Benim mi olsun?
Matchbox. 1900 bilmem ne.
Benim yaşlarımdan. Özge Hanım. Teşekkür ediyorum.
Sana bir hediyem var abi. Biraz büyük paketledim seni.
Kardeşim burası Sarıgöl değil ha. <laughs>
Abi bir de fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tamam gel bakayım. Bunu şimdi mi açayım? Ne yapayım bunu?
Abi sen bilirsin.
İyi sarmışsın. Ben bunu açayım.
Eyvallah abi.
Gel. Sağ kolum sensin artık.
Eyvallah.
Seni nereden tanıyorum ben ya? Bu nasıl bir şey oğlum? <laughs> Yalnız ilk defa görüyorum böyle bir şey. 1.43 ölçek. Nereden buldun bunu? Festivalde ilginç arabalar var.
Abim sizi izleye izleye ben de hayranınız oldum.
Kız şarkıya. Bu da maşallah. Bunları neyle besliyorsunuz bunları? Seneye gel bodyguard olarak işe başla. Gözlüğüne bakayım. Dur bakayım yakışacak mı? Geç sağıma geç.
Mesut Bulut gündem.
Teşekkür ederim.
Özge bundan. Ulan sen Özge sandım seni. Özge'ye benziyorsun. Dil altı hapı gibi. Günde bir kere kullanma. Ben çekerim.
Beylikdüzü'nden getirdi anneanne.
Beylikdüzü'nden gelen macera.
Çılgın şarkı ham
Mesut Bulut gündemden düşmem ben, sen gülsen hem eğlensek video.
Az önce bir çocukla daha vardı bu.
Bende var. Şimdi aldım ben bunu abi. Güzel mi? Değerli mi?
Oğlum fena bir şey bu ya.
Ne kadar verdin oğlum? Abi R34 aldım 1000 lira. 1000 lira. Sen buna kaç verdin? Ben buna 350 falan verdim.
Çılgın şarkılar var Bak akvaryumun içine balık yemi atarsın ya böyle hepsi birden saldırır. Öyle bir ortam var.
Olur abi.
Mesut Bulut gündemden düşmem ben, sen gülsen hem eğlensek videolar çeksem boş durmayı sevmem. Mesut Bulut.
Özge görmesin abi, elektrik şoku taşıyor yanında, çarpar bize.
O gördü vallahi.
Gördü değil mi? Ya sevginin yeri olmaz. Durumun nasıl?
İyisi sıkarım.
Ben teşekkür ederim.
Mersin'de tantuni ısmarlayacak olan kişi bu.
Bu mu? Ulan sen var ya.
Mesut Bulut gündemden düşmem ben, sen gülsen hem eğlensek videolar çeksem boş durmayı sevmem. Mesut Bulut
Bir şunu alacağım abi.
Hemen yakana nasılsın abi?
İyi valla sağ ol, sen nasılsın?
İyi ya, maşallah var ha ortamın, ne böyle?
Bu benim çok iyiymiş lan. Aşağıdan al.
Tezgah lan bu.
Tezgah lan.
Bu kalemin ömrü uzun değil ha, ben sana söyleyeyim.
Zaten benim 2 yıldır onu kullanıyorum ben.
2 yıl mı?
Evet.
Elimde patladı. Bu da tezgah. Bir dakika dur, önce şu geldi. Ya tut ara oğlum, STH getirmiş adam. Bunda da kalem uçtu.
Hadi ya.
Nasıl oluyor bu? <laughs> Tezgah. Allah sana inşallah gerçeğini nasip eder. Anneannem bu olsaydı böyle derdi. Ver hadi onu da güzel. Teşekkür ederim.
İnnolardan hangisini alayım sence?
İnnolardan hangisi?
Video koyarsan sevinirim.
Ne vereceğim bize? Bak. Krom üçlü set. RX-7 çok iyi.
Ben R34'ün siyahını aldım.
F40.
Abi ben şunu almayı düşünüyorum. Tercihim bu. Çünkü bir de
Videoyu izlediniz. En güzelini alacaksın işte. Ben detaylı bir şekilde çektim hepsini. 100.000 plaketi gibi. Ne aldın?
O çok tehlikeli abi. O çok güzel.
Evet, ne geliyor?
Özgür, küvetinde bunu yüzdürür müsün?
Evet, güzel.
Plastik ördekler vardı eskiden zamanımızda. Ah, evet.
Abi nasıl
O da tezgah. Paylaş, etiketle.
Abi imzalayabilir misin?
Bitmez çünkü kendimden biliyorum.
Gerçekten.
Evlendik bak hala daha çok arttı.
Abi zaten seni izleyerek başladık ya. Abi imzalar.
İmzalarım. Özge şu an mutlu. Niye? Evden 1500 tane oyuncak gitti. Bunu nereden bulur? Ronin Run seti.
Abi Alfred seni evden kovdu mu?
Alfred beni evden kovmadı. Sadece tırlarımı aldı.
Konya'dan geldim biliyor musun?
Konya'dan mı? Konya yolunda ya. Oğlum bu ne? Nasıl bir şey bu ya? Bunlar da var, yeni moda oldu ha. 1.43. Az önce de Skyline vardı. İşte örnek çılgın şarkı. Cennetten mi? Nerede? Bak işte bak ne varsa hanımdan var işte. Bak 1000 tane adamsınız burada. Bak bak ha. Bu nasıl bir kutu ya?
Oo, çok iyi.
Monster Truck. Ne kadar tatlı bir şey bu ya. Çocuk Murat Cingöz'e benziyor. Tanıyor musun onu?
Evet.
Evet, benziyorsun. Bu seti inceledik mi biz? İnceledik.
Evet. Spreyi de açmışsınız.
Kardeş misiniz siz?
Evet usta.
Azalıyor.
Evet.
Gelin lan. <laughs> Neler aldın? İlaç mı aldın? Eczane poşeti Ferden. Yani aynı Skyline'ın laciverti.
Siyahını aldım abi ben. Aynı set araba.
Ya bu hayatı seviyorsunuz. Yemin ederim bu hayatı seviyorsunuz. Abi bu bendeki değil mi ya videoda?
Aynen abi.
Oo.
Chase mi bu?
Aynen.
Bazı sinekler var ya böyle hani rengi buna benziyor. Biliyorsun değil mi o sinekleri?
Evet.
At sineği değil, başka bir şey sineği de.
Evet, at sineği diyelim.
Sansürlü oraya ördek yap. Sarı.
Ben direkt tek set aldım abi. İki tane şey çıkardım.
Aa bu da bizdekinden. Aa Özge nerede?
Abi bunlar şey oluyor abi.
Kartal yapalım mı gel? Hadi gel. Takım tutmuyorum ha.
Mesut Bulut gündemden düşmem ben, sen gülsen hem eğlensek videolar çeksem boş durmayı sevmem. Mesut
Çılgın şarkı şans getirdiğimi düşünerek çeyiz mi çıkarttı? Sahte peygamber. <laughs> Falçata var, vermiyorsunuz bana.
Arabayı bulduğum gibi ya
Açıldı.
4 tane atlet değiştirdim.
4 mü? Acun. Şey gibi Survivor. Ha, ro, re, gerilim müziği verin oğlum.
Çıkmadı.
Tezgah lan bu. Olsun, bu renk de güzelmiş ama hoşuma gitti. Al bunu çeyizine koy.
Özge Hanım merhabalar.
Asistanım. Asistanım. Bütün kahrımı çekiyor vallahi. Ben teşekkür ederim. Kampanya devam ediyor. Bak tezgahını alacağım. Zabıtalık yaptırtmayın bana. Sistemin bug'ını çözdük abi. Buna güzel yazılıyor. Aynı araba mı? Pişti.
Herkes bundan arıyor.
Kimse Barbie bebek almıyor ki ben gibi.
Alırdım da annem izin vermiyor.
Barbie'ler daha iyi. Boş ver. Araba maraba şey.
Ben Barbie arıyorum. 11 tane Barbie'm var evde.
Tabii.
Bir Barbie ordusu yapıyor.
Küçük küçük oyuncaklarım da var.
Bende Barbie'nin karavanı var. Kalem beni var ya rezil ediyor şu an. Bunu çıkartmamız lazım. Doğum lekesi gibi oldu ha. Mustafa Nadir nerede? Suyumu al gel.
Bir arkadaş var ya, onun orada. Beraber mi?
Diecast Festivali tüm hızıyla devam ediyor. 3 gün sürüyor değil mi abi? Yönümü kaybettim. Oradan. Gelsin. Tezgah lan bu. Aslan parçaları. Aslan bunlar. Bir de böyle. Önce Mustafa Nadir'e gitmem gerek. Artık oraya ulaşmam gerek benim. Mustafa Nadir'e gitmem gerek artık.
Bas gaza işte sana tas kafa var mı?
Diyorlar. Ne oluyor?
Sarılırken Kim? Araba gitsin ya.
Benle etrafımda gezeceğinizde tezgaha gelin.
Bir saat
Alt katı hızlı geçtim ama ha.
sana imza kalemi aldım.
Sakla bunu. Şanslısın, Kadir Gecesi doğdun bak. Bugün beni bir tık gıcık ettin ama sonunda düzeldi aramız.
Bu kalem.
Niye böyle rengi bunun?
Altın renk. Ya sen altın atacaksın imzayı.
Oğlum altın atacağız da sonra dolapta Mesut Bulut imzalı araba yapmayın.
Abi Kromse'de çok yakışır o imza.
Sessiz ol. Sen sussa, sen bir konuşma artık ya. Arabada bak altın varak. Dedemin Mercedes'i. Görüşürüz, görüşürüz. Motorcu musun sen de?
Yok abi ya, TH diye aldım.
Şunu imzalayabilir misin ya?
Şuraya imza. Şuraya.
Bir tık fazla oldu ha.
Önünde güzel dur.
Satarken daha kıymetli.
Bir daha. İçini mi?
Aynen. Adını kalbimde taşıyorum abi.
Adını dağlara yazdım.
Kutumda taşısan ne olur?
Ha, oğlum bu sözleri var ya yengen söylemiyor bana.
Ek fotoğrafı.
Tezgahları çekin abi bak, tezgahlar. Mustafa Nadir Bey'in tezgahı.
Burası. Çekiyorsan burayı çek.
Burası Green Light mı?
Ha, burası da benim de. Yok hayır, burası benim de, bunlar daha iyi böyle daha dönüyor.
Ya dönen arabalar. Acayip şeyler var ya.
Abi bir fotoğraf çekinebilir miyiz ya?
Ne varsa hanımdan var yani.
Suyu içirdim de kameraların karşısında yapamam. O bizim özelimiz.
Ama alt kattan iyi kaçtım.
Fark ettim de şuradan buraya gelemedim.
Oradan dönemedim abi.
1,5 saat oldu geçti.
Geri dönemedim. Şuraya doğru bak. Oo, buraya da gel.
Hoş geldin abi ya. Hoş geldin abi. Nasıl Mesut?
Tezgah lan bu. Nasılsın abi?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ne haber?
Arkadaş.
Tarz ama.
Abi istediğin yerimize al, boş ver.
O zaman.
Oğluma da bari senden bir ricam olsun.
Çılgın Şarkı o niye gelmedi?
Ya erken kalkamadı. Senden de bir imza rica edeyim.
İstisnalar kaydoyu bozmaz.
Bu da sana küçük bir hediyem olsun.
Yok küçükse büyüğü ne ya?
Abi.
Fark etmez değil mi?
O zaman alkışlayın. Alkışlasanız oğlum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Boyadın mı?
Yok yok, takılıyorum ya. Benim oğlum en azından seni çok seviyor, takip ediyor.
Abi ona bir ara ev ziyareti.
Vallahi çok iyi olur.
Hangisi senindi?
Kapalı senin, açığı benim.
Özge Hanım. Sen de
Bir de arkasına mı yazsın?
İmzalatmalık bu arabayı getirmek lazım da. Öyle bir şey sana imzalar <laughs> bu arabayı getirmek. Ne oluyor? Buraları kesin.
Mükemmel bir şey.
Niye getirmedin oğlum o zaman? Unuttum abi. Allah belanı vermesin. Akvaryum balıkları gibi çok tatlı değiller mi?
İşte onun için dayanamıyoruz zaten. Baksana fiyat koydum üstüne sanki.
Avcılardan mı? Abla rekor Konya şu an. Barbie içerikleri çekmenin vakti geldi. Bende Barbie'nin gerçeği var bak arkada. Ne yapıyorsun oğlum, video mu? Öyle de biz de ona göre hareket edelim. Bir sus artık sen ya. Geldiğimden beri sultan papağanı gibi omzumdasın ya. Kadıköy Bit Pazarı videosu da yakında gelecek. Civciv mi var içinde? Senin çocuk mu bu? Bu çocukların ne yaptığı belli. Koleksiyon yapıyorlar. Aa bak burada da haklı şimdi, bir şey diyemezsin. Oğlum büyüyünce araba al işte kadına. Sana Ağzının tadını biliyorsun ha.
Alırım ona da.
Para bitti ama.
Kaç tane araba aldın?
İki tane. Bir o Dodge Charger aldım. Bir tane de bundan aldım.
Eczane poşetinde araba çıkartıyorsunuz bak. Siz mi verdiniz? Eczane poşeti. <laughs> En güzel premiumlar imzalanıyor bak. Premium alın ya. Neden Bon Shaker anlatsana biraz.
Bilmem TH.
Bak tuzaklara düşmeyin.
Supra yokken bu vardı abi.
STH'ı parayla almak önemli değil. Önemli olan markette bulacaksın. Oğlum amma uzun boyun var. Funko Pop alan tek kişi. Darth Vader kaskı çıkınca böyle yamuk yumuk bir tip oluyor.
Renault 5 diye aldık, MG çıktı.
Bundan bende de var ya.
Renault 5 sandım ya.
Bunun kasası çok iyi, kasası. İndirim dedi mi şu an?
Aynen.
500. 500'e alın abi, çok ucuz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, ayağınıza sağlık. Inno Barbie girl. Barbie değil bu ya. Ne Monster High falan mı bu?
Ya bir tane Barbie var, o gözünle takip ediyor bizi. Böyle.
Gözüyle takip eden Barbie. Neler yapıyorlar ya. Vallahi yakında bulaşık yıkayan Barbie de çıkar. İnşallah çıkar. Oğlum bu kadar arabayı nereden alıyorsunuz? Ne oluyor? Bundan bende de var da daha açmadım. Oğlum millet korktu, korkuttun insanları korktu. <laughs> Özgür. Sakin ol. Nereden beri koşuyorsun?
Abi yeni geldim.
Oğlum bir oturun çocuğa su falan verin. Annen mi? Maşallah çocuk Sonic gibi koşuyor. Ben de kork... Video salı günü.
6'da mı 7'de mi gelir? Ne zaman gelir?
Video saati akşam 7 gel.
Abi her gün izliyorum.
Her gün izliyorsun. Aç karnına mı tok karnına mı?
Tok karnına.
Fotoğraf çekiyoruz. Tamam.
Mesut Bulut gündemden düşmem ben, sen gülsen hem eğlensek videolar çeksem boş durmayı sevmem. Mesut Bulut gündemden düşmem ben, sen Gülsen hem eğlensek videolar çeksem boş durmayı sevmem.
Biraz daha ilerleyelim abi. Gezmem gereken bir iki yer daha var. Dolaşıyorum.
Abi bir imza alalım.
Havalandırmayı buldular. Gelin abi. Akvaryumda hani balıklara oksijen verirse dur en çok ben.
Buradan aradan geliyor ama bana biraz ama.
Dur, oh terli terli sırtıma giriyor. Oh. Çılgın şarkılar topla. <laughs> Mesut Bulut çarpılıyor. Çarmıha gerildik anasını.
One day later.
Çarpılacağız çarpılacağız dedik ve çarpıldık. Makinenin şarjı bitti. Mükemmel bir etkinlikti yani, çok keyifliydi. Tek tek hepinizle konuştuk, fotoğraf çekildik, işte arabalara baktık. Arabalar bahane, sizler şahane. Toyse Toys'e bu etkinlikten dolayı teşekkür ederim. Güzeldi, bir araya geldik ama o gün ben donuma kadar ıslandım abi. Bak yabancı değilsiniz. Oradan çıktım bir kahve içeyim eve döneyim derken ayakkabımda balık yüzecekti. O kıvama geldim. Ama değdi. Bugünü unutmam. İlk gün katıldım. İkinci ve üçüncü gün katılamıyorum. Çünkü bu videoyu izleyen Çılgın Şarkiler şu an şehir dışındayım. Mesut Bluetooth Instagram hesabını takip eden Çılgın Şarkiler neredeyim görebilir. Her an şehrinize gelebilirim. Şu an Ege taraflarındayımdır büyük ihtimal. Çünkü videoyu önce çekiyorum. Sizler için video stokluyorum. Söylemiştim. Festivaldeki hediyeler için de ayrıca teşekkür ederim. Yani çok güzel şeyler veriyorsunuz. Yani düşünmeniz yeter. Ben sizden hani hediye de beklemiyorum. Yazdığınız notlar bile çekmecede duruyor hepsi. Düşünmeniz yeter abi. Bana en büyük hediye sizlersiniz. Her zaman söylüyorum. Bu yüzden geldik sonuca. Bana hediye göndermek isteyen Çılgın Şarkiler kanala abone olursa bu benim için en güzel hediye olur. Like atmayı da unutmayın. Yorumları bekliyorum. Bak güzel bir videoydu. Keyifliydi, eğlenceliydi. Bol çılgın şarkılıydı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çılgın şarkiler. Hoşçakalın efendim.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler.